Çocuklarının okuyabilmesini istiyoruz. Yoksulluk çekmeden huzur içinde yaşamalarını istiyoruz. Bizim için önemli olan vatandaşlarımız memleketimizin dumanı tüten fabrikalarında çalışması ve evlerine ekmeklerini getirmesidir. Sevgili Taştepeliler, Melek Babalılar, Tekel'i kapattılar, Sümer Bank'ı kapattılar, çiftçiye kota koydular. Bu hepimizin zararı oldu. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak çiftçilerin depoları yarı fiyatına dolacak diyoruz. Mazotun fiyatını bir buçuk liraya kadar düşüce, düşüreceğiz diyoruz. Bayanlar için büyük bir projemiz var. Bu projede hiç kimse, hiçbir çocuk, hiçbir anne baba yatağına aç girmeyecek diyoruz. Bayanlara hesap açacağız bankada ve bu hesaba her ay en az altı yüz lira ve bu giderlere göre, çocuk sayısına göre bin iki yüz elli liraya kadar artacak diyoruz. Tüm vatandaşlarımız sağlık e, sigortasından faydalanacak ve kamu hastanelerinde, üniversite hastanelerinde ücretsiz muayene olacak diyoruz. Çiftçilerimize intibak yasası çık- emeklilerimiz için intibak yasası çıkacak diyoruz. E, maaşlardan kesilen sosyal güvenlik primi, maaşlardan kesilen sosyal güvenlik primi kaldırılacak. Askerlik dokuz aya, önce dokuz aya, sonra kademeli olarak altı aya kadar indirilecek diyoruz. Sizlerden destek bekliyoruz. Unutmayın, C H P varsa herkes için var. Sevgili Taştepeliler, Melek Babalılar, yarın saat altıda Emeksiz'de e, seçim büromun açılışı var. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.
Bu güzel konuşma için Sayın Dila Boztepe'ye teşekkür